Düzce Belediyesi Meclisi Aralık ayı dördüncü birleşme olağanüstü toplantı şeklinde üç gündem maddesinin görüşülmesiyle gerçekleştirildi. Meclisin ilk gündem maddesinde ek ödenek konulması talebi meclis üyeleri tarafından kabul edildi. Meclis Aralık ayı toplantılarının tamamlanmasının ardından gerçekleştirilen ikinci olağanüstü toplantıda Başkan Vekili Hüdaver Gösterişli başkanlığında bir araya gelinirken ilk olarak bir önceki meclis toplantısının tutanak özeti oylandı. Tutanak özetinin oy birliğiyle kabul edilmesinin ardından geçilen gündem maddelerinde ilk olarak ek ödenek konulması talebi meclis üyeleriyle paylaşıldı. Yapılan oylamada madde kabul edilirken ikinci gündem maddesinde Çerkez Taşköprü ve Kadıoğlu mahalleleri sınırları içerisinde kalan alana yönelik kamu yararı kararı maddesi görüşülerek karara bağlandı. Olağanüstü toplantının son gündem maddesinde ise Akyazı, Kirazlı, Otluoğlu ve Taşköprü köylerinin belediye sınırları içerisine katılması meclis üyelerinin oylamasının ardından kabul edildi.
Özeti üyelerinin e-mail adresine gönderildi. Meclis kapısına asılmak suretiyle ilan edildi. Bir önceki meclis toplantısına ait meclis tutanak özeti hakkında söz isteyen var mı? Evet. Söz isteyen olmadığından oylarınızı sunuyorum. Elektronik ortamda mı? Elle, tamam. Evet. Oylar sunuyorum. Elle. Tamam, buyurun.
İhtiyacı es geçeceği anlaşılan veya bütçenin düzenlenmesi ve görüşülmesi sırasında düşünülmeyen ve bütçede tertibi açılmayan ancak yapılmasında zorunluluk bulunan bir hizmet için tertip açılarak.
Evet, buyurun. Bu ödenek yani nereden gelen?